E peki cehennem ehli kim? Hadi bakalım. Kim bunlar? Buranın adamları kimler? Hani bu günlüklerin sahibi kimler? Hani günlük diyorum ama adam günlük tuttu yok. Ben adamların başından geçenleri anlatacağım için öyle söylüyorum. Ama kim bunlar biliyor musunuz? Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri haber veriyorum, dikkat edin buyurdu. Cehennemin adamları kimlerdir? Şunlardır. Her katı yürekli ve kibirli ve büyüklük taslayan kimseler. Katı yürekli ve kibirli büyüklük taslayanlar. Şimdi katı yürekli ne demek? Ben kedilere su veriyorum ya, ben katı yürekli değilim o zaman. İyi ben yırttım, hani kedi seviyorum filan. Kurtarır mı?
Hayır.
Peki katı yürekli ne demek?
Hakka karşı katı.
Güzel. Hakka karşı katı mı ne demek? Hadis-i şerifte Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri buyuruyor ya. E, Allah Zülcelal'ini anmaksızın sözü fazla uzatma. Eğer böyle yaparsan bu kalp katılığına sebep olur. Anladın? Allah Zülcelal'den en uzak olanlar da işte bu kalbi katı olan kimselerdir. Adamın hayatına baktığın vakit, adamın hayatında Allah, kitap, Kur'an, sünnet yoksa bil ki bu adam kalbi katıdır. Anladın? Mevzu bahis bu. Veya şöyle anlayabilirsin. Çok basit bak. İnnemel müminünellezine ayeti şeriflerinde Allah Zülcelal'leri haber veriyor ya. İşte müminler o kimselerdir ki e, ize zükürallahu, onlara Allah hatırlatıldığı vakit ne olur? Vecilet kulübüm, kalpleri ürperir.
Tabii.
Tanıdık geldi mi? Sana ayet okuyorsun, hani ayet Allah Zülcelal'leri hatırlatıldığı vakit sende böyle bir etki oluşuyor mu? Kalbin ürperiyor mu? Vay arkadaş diyor musun? Vay arkadaş demezsin. Kalbin ürpermesini çok basit anlatamam yani. O manevi bir haldir. Bu oluyor mu sende öyle bir şey? Ha, bir düşün. Ve izze tüliyet aleyhim ayatü. Onlara Rabbinin ayetleri okunduğu vakit zadetüm imanen. İmanları artıyor. Sende böyle bir şey oluyor mu? Yok mu? İşte kalbi katı dediğimiz şey bu. Anladın? Adam ayet okuyorsun. Ben bunları gördüm bu arada. Hani burada erkeğinin de dişisini de çokça görürsünüz. Bu adama sabaha kadar ayet oku, hadis oku. Bak sabaha kadar ayet oku, hadis oku. Ee, o ayet hadisi şunu okusam şu secde eder. Öyle düşün yani. Ne demek istediğimi. Ama adamlarda tepki yok yani. Bunu siz de görmüşsünüzdür zaten. Erkeğinden de dişisinden de yani burada.
Evet. Hatta götüne vura vura kaçar abi.
Yani aynen, ondan sonra da kaçar. Çünkü işte işte kalbi katı dediğimiz şey tam olarak budur. Bu eli kolu bacağı veya kedi merhametli başka bir şey, kalbi katı olmak başka bir şey. Kalbi temiz olmak da başka bir şey ama bu buranın konusu değil. Bizimkilere sorsan herkesin kalbi temiz. Kalp temizliği de o değil. Başka zaman anlatırım.